Arkadaşlar, benim videoyu izleyenlere herkese selam. Çiftçi kardeş bugün e, patpatla geldi. E, burada bir yer var Aleminin. Onun yerini süreceğiz Allah'ın izniyle. Patpatın bir tanesi tarlada. Patpatın bir tanesini de yükledik. Böyle tahtayla indirdik. Ve iki patpat olması kârda. En azından söküp takmıyorsun. Birinin üstüne atıyorsun. İstediğin yere gidiyor. Evet, böylece geliyoruz. Buradan tarlaya girdik. Lastikleri bıraktık burada. Buraya toprak yığılmış. Burayı adam etmeye çalışıyoruz. Alemmi de taşları söküyor bu arada. Bizim önümüz sıra. Yanında kardeşimiz var. Ben de bu tarlayı adam etmeye çalışıyorum şöylece. Bu tarafları nasıl süreceğim bilmiyorum. Biraz kepçe donek yapmış. Biraz gördüğünüz gibi bayağı adam ettim ama geri kalanları Allah büyüktü. Sürmeye çalışacağım. Böyle gördüğünüz gibi toprak dökülmüş. Her tarafı çevirmiş. Bu kardeşimiz e, mavinlik yapıyor. Alemmi'de eski otobüs şoförlerinden e, saral ederler kendilerine. E, bu kardeşimiz de mavinlik yapıyor. Bir zamanlar ben de yapmıştım. Şimdi hem P T T hem de boş zamanlarımda böyle çift işlerine uğraşıyorum. Biraz da az beni çeksin. Aa, şurada biraz yer süreyim. Video e, fazla çekilmiyor. E, hafızam dolu olduğu için çekebildiği kadar çeksin kardeşimiz. Abi o tut. Şu şekilde aynı. Hı. Evet, çiftçi kardeş Mustafa Yılmaz. E, beni takip etmeyi unutmayın. yetmiş iki abonem var. İnşallah çoğalır. Herkesi seviyorum. Ben de e, video çekenleri takip etmeye çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Akrabalar, arkadaşlar hepsinize selam gönderiyorum. E, bu cumartesi pazar e, video çekmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Gördüğünüz gibi şu anda biraz yer sürelim ve zaman kaybetmeyelim.
<laughs>